Merhaba arkadaşlar. Bayağıdır bir altcoin serisi yapmıyordum yani. E, iki tane çektim. Neo ve E O S. Ondan sonra biraz bıraktım. Piyasa düşerken işte Bitcoin analizleri falan çektik. Şimdi üçüncü seriden devam edelim. Bugün Mina'yı inceleyeceğim. Şimdi Mina'ya başlayalım. Mina protokol yüz ikinci sırada CoinGecko verilerine göre. Piyasa değeri toplam bir milyar dolar. Dolaşım arzı bir milyar yüz e, adette Mina var. Maksimum kaynak sınırsız. Yani bu iyi bir şey değil. Bu enflasyonist bir ortam var zaten. Şöyle e, log max yaptığınız zaman e, enflasyonist bir ortamda hani grafiği de etkilemiş. Öte yandan Proof of Stake, yani katman bir bir proje. E, şurada projenin yer aldığı şeyler yayınlıyor. Bunların çoğu işe yaramaz. Yani şu Holding falan bunlar değil. Proof of Stake. E, katman bir. Öte yandan GitHub verilerine bakalım. GitHub'da kırk bir, kırk dokuz tane paylaşım var ama bunların hepsi projeyle alakalı değil. Neredeyse projeyle alakalı olan ben bakmıştım. Bir yirmi beş yirmi altı tane gördüm. Onun haricinde göremedim. Yani direkt Mina Protokol tarafından yazılmamış diğerleri. Ve bunlardan çok azı güncelleniyor. Bu da iyi bir şey değil. Hani böyle bir proje için bence çok zayıf. Sadece üç tanesi güncelleniyor düzenli. Şunların hiçbiri yani bir kere yapılmış bırakılmış, yani çok uzun zamandır, e, güncellenmiyor. Bu da bir eksi. Şimdi şu dolaşım kaynağına gelelim. Arz meselesine. Şimdi Mina, e, tokenomics yazdığınız zaman Google'a direkt bu sayfa çıkıyor. Şöyle ben yazmıştım. Mina tokenomics yazdığınız zaman çıkıyor. Burada coin'in, e, genel enflasyon işte verileri, tokenomisini detaylı anlatıyor. sekiz yıllık grafik işte ilk başta düşükten, e, böyle son on iki yirmi dört ayında bayağı bir yüksek çoğalmış grafik. Daha sonra, e, biraz azalan bir enflasyonist bir ortam var. Şimdi şurada detaylı bir şekilde yazıyor. İlk, e, yirmi üç aydaki enflasyonist oran yüzde on iki, daha sonra yüzde on bir, her yıl, e, ortalama yüzde bir civarı düşüyor. Şu an biz yüzde dokuzlardayız. Önümüzdeki yıl yüzde sekize gelecek. Daha sonra da yüzde yedide kalacak. Bu şimdi, e, tabii ki iyi bir şey değil. Hani boğa piyasasında, e, şöyle hareketler yapsa da genelde böyle maksimum kaynağı sınırsızlar. Yani şöyle çizeyim. Hani böyle boğa pi-, hani ilk çıkış yaptıkları fiyatın altına genelde böyle gelirler maksimum. Yani bunu birçok coin'de de gösterebilirim size. Gelirler böyle. Sonra boğa piyasası başlangıcında fitil atarlar yukarıya. Daha sonra çıktıkları yere, e, yaklaşırlar geri. Hani bunu bakın D D X işte aklıma şu an o geliyor. E, sınırsız olan bütün coin'lere bakın. Kaynağın genelde bu şekilde işlemiştir. E, tabii ki bunlardan istisna olanlar falan vardır illaki. Ama geneli bu durumdadır. Geri gelirler. Şimdi Mina'da da aynı şeyi görüyoruz. Hani piyasaya göre oldukça bir hayli fazla düştü. Yani tepeden yaklaşık yüzde altmış beş düştü.
Şimdi daha fazla ben biraz daha düşmesini bekliyorum açıkçası. Ee, şimdi buraya gelmeden önce bir son CoinGecko verilerine bakalım. İşte tüm borsalarda listeli Coinbase, e, Binance, Binance U S, hani borsalardaki risk yok denecek kadar az. Yani proje bayağı büyük. Hani yapacakları şey de bayağı büyük. Ama e, yaklaşık e, biraz detaylı incelediğimde projeyi, verilen ya da yapılması gereken şeyler e, hani birçoğu daha henüz yapılmamış. E, hala geliştirilme aşamasında. O yüzden yani bu da bu fiyatı tutuyor olabilme ihtimali yüksek. E, şimdi fiyatı bir inceleyelim. Hem enflasyondan kaynaklı hem de o yapılamayanlardan kaynaklı fiyatın baskılanması gayet normal. Şimdi şuradan, buradan değil. Bunun daha eski verileri var. Şöyle inceleyelim. Şimdi fiyat e, yaklaşık iki bin, ya bu arada proje çok daha eski. Hani buradan da çok daha eski. E, iki bin yirmi bir yılında falan işte I C O, I D O, işte bu borsalanma, listelenme muhabbetleri iki bin yirmi bir yılında yavaş yavaş başlıyor. Proje daha eskiden beri geliştirilmeye devam ediyor. Fiyatın e, iki bin yirmi seviyesindeki en dip yaptığı fiyat bir nokta sıfır üç. Yani şimdi fiyat buranın üzerine atamadığı, yani buranın üzerine kalıcı olamadığı için e, hani daha yukarıya gidemedi. Buraya attıkları testler yani tutunmaya çalıştı buranın üzerine bayağı ama e, altına bir hayli hacimli kırdı. Şimdi genelde böyle hacimli kırılan yerler e, tek seferde geçilmez. Yani bunu tek seferde geçmesi zor. Böyle sileyim. Yani buradan bir sert kırdı, tepki aldı e, ve şuraya yola çıktı diye düşünüyorum. Ben şuradaki iki tane olan eşit e, diplerin temizleneceğini düşünüyorum. Yaklaşık sıfır elli altı. Buranın altında bir temizlenme gör-, görürsem eğer, e, şu bölgeden direkt emir değil de şuranın temizlendiğini görsem direkt market buy atarım. Şu alandan direkt market buy atmayı düşünüyorum. Bu F V G alanı işte bu atılan bunun hacimli mumun da e, olması sağlıklı olur. Şimdi bu, e, burayı aşamadığı her dakika zaten bunun yapacağı hareket. Ben şurada bir al sat yapmıştım. Şöyle şuraya gelip oyalanıp burada takılması, daha sonra da gitmesi. Burayı belki bir fitil atar, biraz durur, direkt gider. E, şimdi buradan sonra nereye gitmesini beklerim. Tekrar çizelim. Fiyatta şöyle bir topa oluşma ihtimali var. E, şöyle şu alana gelip, e, değmesi.
Şöyle bir Tobo çizebilir bize. Yani bu da yaklaşık sıfır elli altı, sıfır elli iki, sıfır elli üç civarına geliyor hemen hemen şu F V G'nin alanı. Büyük ihtimalle orayı görürsem buradan alırım. Ee, buradan alıp e, bu Tobo'yu bekleyip, yani Tobo oluşmasını bekleyip, tabii ki stopum nere olacak? Yani buranın altında kalıcılık görürsem, yani nasıl satarım? sıfır elli altının üzerine hızlı bir şekilde atamayıp oyalanırsa yani fiyat yeni low'lara gider. Ya bu riski de göze alamam. Yani direkt e, öyle bir durumda da satarım. Ama bir anda satmam tabii. Hani burada bir işte o, e, buraya geldi, buranın üzerine hızlı bir şekilde atarsa gider. Ama burada böyle takılırsa e, tekrar yeni dip yapma ihtimalinden ötürü ya da şuradaki order bloğa gelmesinden ötürü satarım. E, şimdi bu Tobo'dan sonra nereyi beklerim? Yani uzun vade nereyi hedeflerim? Şimdi dediğim gibi fiyatta enflasyonist bir ortam olduğu için ne kadar e, iyi bir projede olsa da, ne kadar övülse de böyle işte Twitter'daki fenomenler tarafından, ben genelde enflasyonist ortamda coinlere öyle çok uçar kaçarlı yaklaşmam. Ama yine de e, hani benim hedefimi sorarsanız ben şuradaki O B O'nun e, hedefini beklerim. O da ortalama, yani O B O hedefi değil de zaten direkt buranın üzerine bir daha atarsa buradaki e, alanı test eder. Hani daha önce işte buradaki düşüşü başlatan bölgeyi e, test eder. Fiyat bu bir nokta üçün üzerine atıp daha sonra, yani daha sonra tekrar, yani şöyle şöyle anlatayım. Fiyat buraya geldi. Buradan ben aldım. Hani beklentim şu olur. Şöyle gelip şu kutuyu tekrar test etmesi olur. Hani burada da ortalama sıfır elli üçten aldım diyelim. Bir beş x'e yakın bir kazancım oluyor. beş x bir kazancım oluyor. Gayet ideal bir kazanç oranı diyebilirim. Hani buraya kadar taşımayı düşünürüm. Şuradaki fiyat hareketini takip edip şu alandaki eşit tipleri temizleyip bir de şuradaki F V G alanının yarısını doldurup, hani bunun da böyle hatta detaylı bakarsak şuradaki mumun hani sıfır beşi yapalım, şu balans in almayalım. Hani sıfır kırk dokuz, sıfır elli, yani sıfır elli ile e, şuradaki yine sıfır elli iki arasından ben büyük tepki alacağını düşünüyorum. Ha, buraya belki gelmez. Bu benim düşüncem. E, zaten hani şöyle bir fiyat hareketi görmemiz de daha sağlıklı olur. E, hani şöyle gelip işte burayı tekrar test edip altında bir deviyasyon yapması, işte burada ayı tuzağı yapması, sonra tekrar üzerine atıp gitmesi daha iyi olur. Hani görüyorsunuz zaten mesela burada da bir direncin altına attığı zaman tek seferde geçemiyor. Geliyor bu direncin altında bir deviyasyon yapıyor. Sonra işte geliyor tekrar deniyor. Tekrar kıramıyor. Hani yani bir akümülasyon yapar. Yani bir anda buradan zıplayıp böyle gitmez. Yani ben böyle bir grafik olan çok nadir gördüm. Genelde shitcoin'lerde olur böyle şeyler işte. Yani böyle genelde proje coin'lerinde çok olmaz. Hani fiyatta şöyle bir hareketi görmemiz bizim açımızdan daha sağlıklı olur. Ha, benim önümüzdeki e, piyasada yani buradan alırsam da öyle on dolarlık kaçarlı uçarlı hedeflerim yok. Yani buraya gelirse satarım.
Buradan hepsini satarım. Ya benim için bir ticari olur. Hani projeye yatırım yapmaktan çok bir ticari, yani al sat yapma durumu gibi görebilirim buradaki bu oluşumu. E, çünkü şu yüzden e, şöyle hani hemen buraya hızlı da gidebilir. Çünkü biraz hype var bu coin'de, yani çok şillenen bir coin fenomenler tarafından. O yüzden hızlı bir şekilde görme ihtimali yüksek olduğum için bugün inceledim. Ve şuradaki topomsu yapıda e, oluşmasından ötürü benim e, hoşuma gitti diyebilirim grafik olarak. Ama öyle çok dediğim gibi uçarlı kaçarlı hedefler e, verilmemesi gerekiyor bence bu enflasyonist ortamdan ötürü. Şuradaki maksimum kaynağın sınırsız olmasından ötürü. Yine hakkında bahsedeceklerim bu kadar. Hani e, yani şöyle Twitter sayfasında geçen de şey gördüydüm. İşte Celestia T I ile anlaşmaları var. Hani işte piyasanın düşüşüyle belki hani bu alana gelirse buradan e, hani T I ile olan ortaklığından ötürü falan bir yüksek tepkiler alabilir. Dediğim gibi Mina ile anlatacaklarım bu kadar. E, bir de son bir B T C paritesine bakayım. Hani orada göre bir şey var mı? Yani orada da yok. Yani B T C karşısındaki değeri zaten bariz açık. Yani sürekli yeni low'lar yapıyor. Şöyle baktığınız zaman yani burayı tekrar test etmesi yüksek ihtimal olarak görüyorum. Yine hakkında anlatacaklarım bu kadar. Ee, başka bir seride görüşmek üzere.